Merhaba! on soru on cevap videoma hoş geldiniz. Zaman zaman iki Instagram hesabımdan biri sporun hukukçusu, diğeri de şahsi hesabım Aysu Melis Alttire. Bunlardan sporun hukukçusu sorularınızı rica ediyorum sizlerden ve zaman zaman e, teker teker incelediğimiz konularda gözden kaçan detaylarla alakalı e, sorulmamış sorulara da burada yer veriyorum. Veya benim aklıma gelmeyen, ya bunu merak ederler mi ki diye düşünmediğim birçok soru sizlerden geliyor. Ve bakalım bu videonun on sorusu hangisi oldu? Başlayalım. bir. Spor hukuku deyince akla futbol geliyor. Diğer spor dallarında uyuşmazlık çözüm yolları diye sormuşlar. E, doğru, her zaman e, futbol biraz daha ön planda, oldukça ön planda. Bu benden, bizden ve sorulan sorulardan azade aslında en kolay somutlaştırabildiğimiz mesele futbol üzerinden oluyor. Her hafta oynanan müsabakaların ardından yaşanan disiplin sevkleri, verilen cezalar, kulüplerin tavırları, sporcuların ve özellikle futbolcuların durumları, transfer, sözleşmeler meselesi ve disiplin cezaları üzerinden en fazla konuşulan konular hep futbol odaklı oluyor ve bu konuyla alakalı çok daha iyi somutlaştırabiliyoruz. Her bir federasyonun çeşitli kurulları var biliyorsunuz. E, Tahkim kurulu ve özerklik futbol için başka bir boyutta. T F F ve diğerleri diye e, ayırabileceğimiz bir federatif örgütlenme söz konusu. Çünkü diğerleri, diğer federasyonlar e, Spor Genel Müdürlüğü'ne bağlı ve bakanlıkta soluğu alan bir sistemleri var. Onların da disiplin talimatları olsa da, onların da disiplin kurulları olsa da e, özerk olmadıkları için işler başka türlü yürüyor. İkinci soruya geldiğimizde futbolcu sözleşmelerine Covid on dokuz maddeleri eklenecek mi denmiş. Eklendi bile aslında çünkü e, biliyorsunuz mücbir sebep olduğuna sıkça değindik. Kanaldaki diğer videoları da, özellikle karantina sürecinde yayınladığım videoları da e, gözden geçirebilirsiniz bu konuyla alakalı. Mücbir sebep sonrasında sözleşmelerin ayakta kalması için, hukuki ilişkilerin devam edebilmesi için, yani ahde vefanın hayat bulabilmesi için sözleşmelerin devam etmesi gerekiyordu ve devam ediyor zaten. Farkındaysanız bizler tüm karantina boyunca e, futbolcuların, sporcuların bireysel antrenman programlarını seyrettik sürekli. Videoları gördük ve belki de biraz buna magazin gibi baktık. Aa işte omzunun arkasında ağaç mı var, öbür tarafta yıldız mı var, nereden almış, videosunu şu mu çekmiş, evde başka biri var mı? Biz sanki magazin programı izliyormuşuz gibi bir havaya kapıldık çoğu zaman ama uyarlanmış sözleşmelerin ta kendilerini takip ediyorduk aslında. Dolayısıyla Covid on dokuzla alakalı da ilk kulağımıza çalınan şey yurt dışına çıkış yasağıydı ilk etapta. Sonrasında işler başka türlü gelişti. E, liglerin ertelenmesi sonrasında yurt dışına çıkanlar da oldu. Fakat geri geldiler. E, ve tabii ki biz okumasak da görmesek de biliyoruz ki birçok ek protokol imzalanmıştır.
Dolayısıyla sözleşmelerin uyarlanması meselesi zaten pandemi üzerine, Covid on dokuz üzerine yürütülen bir şey. Hukuki adı da bu. Mücbir sebep sonrasında sözleşmelerin uyarlanması. Diğer birçok videoda buna dair spesifik sorulara verdiğim cevapları da bulabilirsiniz. Ve sevdiğim konulardan bir soru. Hocam Almanca mı İspanyolca mı kararsız kaldım. Sanki İspanyolca daha kolay gibi, ne önerirsiniz demişler. Ee, bu çok sevdiğim <laughs> sorulardan bir tanesi. Öncelikle bir soru daha var ek olarak burada zikredeyim. Bir soru numarası vermesem de ona, spor hukukuna ilgisi olan birisi dil problemini nasıl çözer demişler. Öncelikle spor hukukunda hangi yabancı dil başlıklı bir videom var. Onu bu videonun altına bırakacağım. Ee, rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ben nasıl yaptım, hangi diller spor hukukunda biraz daha geçerli, resmi diller neler? Bütün bu cevapları o videoda veriyorum. Ve soruya gelince Almanca mı İspanyolca mı kararsız kaldım. Sanki İspanyolca daha kolay gibi, ne önerirsiniz? Sizin ne aradığınıza bağlı. Kolay bir dil öğrenmek mi istiyorsunuz yoksa sevdiğiniz bir dili mi öğrenmek istiyorsunuz? Ben İspanyolcayı çok sevdiğim için bunu öğrendim. Almanca'nın zorluğuyla alakalı çok ciddi şeyler her zaman duyuyoruz. Eminim ki kolay değil. Fakat çok ileri seviyelerde, ben şu an çok ileri bir seviyedeyim İspanyolca'da ve emin olun kolay değil. E, dolayısıyla çok yürekten sevdiğiniz, canınızın onlar gibi konuşmak istediği, kendinizi öyle ifade etmek istediğiniz ve işime yarar mı, ne işime yarar, pazarlık yapmadan çok severek öğreneceğiniz bir dili seçmenizi isterim, tavsiye ederim. Bu Almanca veya İspanyolca da olmayabilir. Belki de Yunanca öğrenmek istiyorsunuz. Bir daha düşünün. Ve bayıldığım bir soru, beşinci soru. Sporun hukukçusu ne demek diye sormuşlar. Asla aklıma gelmezdi böyle bir şey açıklamak ve merak edeceğinizi düşünmek. İşte bu, sporun hukukçusu bu demek. <laughs> Gerçekten bana benziyor mu? Ne düşünüyorsunuz? Ben seneler önce e, spor hukukçusu olamayışımı, sporun hukukçusu olmakla taçlandırdığım zamanlarda e, kendi adıma yaptırdığım logom bu. Sporun hukukçusu benim markam. E, bunun marka olarak tescil edilmesini önemsemiştim ve merak etmiştim. Nasıl bir süreç işleyecek? Böyle içinde hukuk geçen bir marka sahibi olabilir miyim? Yeni bir avukat olarak düşünün lütfen bu hayallerimi ve bu sorularımı. Yeni bir avukatken bunları düşünmüştüm ve e, sporun hukukçusu ilan etmiştim kendimi. Bu kendi kendime oynadığım bir oyundu. Bu kanalı kurmak, kendime antrenman sahası yaratmak öncelikle benim çok ihtiyacım olan bir şeydi. Sporun hukukçusu öncelikle benim spor hukukuyla ilgili okuduğum, takip ettiğim, öğrenmeye niyet ettiğim her şeyi biriktirdiğim kendi külliyatımın adıdır efendim. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Yine faydalı bir soru gelmiş. Ee, çok teşekkür ederim katkınıza. Yüksek lisans imkanı olmayan ama meraklı öğrenciler için tavsiyeleriniz neler demişler. Ne yapabiliriz diye sormuşlar. Ee, gerçekten yüksek lisans imkanı olmayanlar için e, sertifika programı öneriyorum öncelikle. Sertifika programı yüksek lisanstan önce bizler öğrencilik sırasındayken, üniversite sıralarındayken yapabileceğimiz ve yüksek lisans çünkü geri dönüşsüz bir şey ya. Giriyorsunuz, tez yazmak gerekiyor, bitirme çalışması yapmak gerekiyor ve sevip sevmediğimize belki yüksek lisans aşamasında karar vermek e, çok faydalı olmayabilir. Belki bizi zor duruma düşürebilir, belki sevmeyeceğimize karar verebiliriz. Okul sıralarındayken bir sertifika programını çok tavsiye ederim. E, bu Kadir Has Üniversitesi'nde var ve okunacak kitaplarla alakalı, çalışma konularıyla alakalı ve sertifika programıyla alakalı olan videoyu da yine videonun altına bıraktım. Oradan detaylıca inceleyebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey federasyonların sayfalarını takip etmek, haberleri belli bir silsileyle takip etmek, belki biraz uzun bir süre sadece takip etmek ve okumaya biraz ağırlık vermek. Bu işin ruhunu, gerçekten ilginizi çekip çekmediğine dair bir sağlama yapmak oldukça önemli. Başarılar diliyorum. Tatam! Yeni bir soru. Ligler tamamen iptal olabilir mi bu yıl demişler. Bu konuyla alakalı ligler e, bu haliyle tescil edilebilir mi? Müsabaka sonuçları şu anki haliyle tescil edilebilir mi ihtimaline cevap verdiğim bir videom mevcut efendim. üç dakikalık hap niyetine bir videom var bu konuyla ilgili. Onu da videonun altına bıraktım. üç dakikada izleyebilirsiniz. Ama kısaca özetlemek gerekirse liglerin bu haliyle tescil edilebilmesi için bir ekonomik darlık kriteri söz konusu. FIFA'nın tavsiye niteliğinde kararlarında bizlere bahsettiği. Ekonomik darlık şu demek, liglere devam etmek, e, yapılacak harcamalar ve alınacak önlemlerle daha ağır bir külfete sebep olacaksa o zaman ekonomik darlık var. Buna kanaat ederim diyor FIFA. Bunun dışında elbette bir resmi karar gerekli. Ne demek? Bu bir hükümet kararı, bir devlet kararı. Tıpkı Fransa'da olduğu gibi, tıpkı Hollanda'da olduğu gibi. Bunların bu ikisinin varlığı halinde de tabii ki Avrupa Kupalarına, Şampiyonlar Ligi'ne adaletli gönderim yaptı mı federasyon? Bunu önemsiyor FIFA ve enteresan bir şey daha önemsiyor. Kamuoyu algısı nasıl? Hala tartışmalar devam ediyor mu? Kamu vicdanı rahat mı? Bunlara da bakarım diyor müsabaka sonuçları olduğu haliyle tescil edilebilirse. Ee, şu an on iki Haziran'da liglerin başlayacağı haberini aldığımız bir gündeyiz. Fakat hukuki bir ihtimal olarak bir tartışma açısından oldukça kıymetli bir tartışma, güzel bir soru. Yine de üç dakikalık videoya bir bakın derim. Geldik bir diğer soruya.
Spor hukukuyla ilgilenmeye nasıl karar verdiniz? Burada ben e, Edirne'de bir yüzme hayatım vardı. on senelik bir yüzücülük hayatım söz konusuydu. Amatör şekilde yüzüyordum. Ve işte çeşitli Türkiye şampiyonluklarım vardı. E, hatta bir bayrak yarışında bir Türkiye rekorum bile var. Canım kız kardeşlerimle. E, dolayısıyla ağır bir yüzme hayatı geçirdim tüm ergenliğim boyunca. Çok ciddi antrenmanlar yaptığım, bütün hayatımı sporla geçirdiğim bir e, çocukluk ve ergenlik vardı. Bunun sonrasında büyüyüp avukat olduğumda, <laughs> tırnak içinde, e, acaba dedim ki başka bir yol yok mu? Yani sadece kira kontratı, icra takibi yapmak zorunda mıyım? Başka neler mümkün diye sordum. Başka hangi tarzda avukatlık yapabilirim diye düşünüyordum. E, bu sırada spor hukuku yavaş yavaş ilgimi çekmeye başlamıştı ve sene iki bin on arkadaşlar, on sene önceden bahsediyorum. E, ben iki bin on senesinde ruhsatımı İstanbul Barosu'ndan aldım. on senedir <laughs> bu işlerle ilgileniyorum. Bu işlerle ilgili düşünmeye ve fikir geliştirmeye e, niyet ediyorum. Çok seviyorum bu konuyu. Dolayısıyla tam da hangi farklı bakış açısıyla bakabilirim? Başka neler mümkün? E, ben başka bir şey yapmak istiyorum ve bunu sever miyim acaba diye sorduğum sorunun peşinden on senedir gidiyorum. Siz de gelin. Dokuzuncu sorumuz yine Covid ile alakalı, bu dönemimizle alakalı güzel bir soru. Bu dönemde futbolculardan yapılan kesintiler tamamen futbolcuların isteğine mi bağlı? Hayır, e, istek konu istek konusu yok aslında burada. Sözleşmelerin devamı ve indirim konusu aslında gündemde. İndirim talep edebilir kulüpler. Burada hiçbir sakınca yok. İndirimin yüzdesi söz konusu olduğu zaman ne Uluslararası Futbol Federasyonu ne de bizim Ulusal Türkiye Futbol Federasyonumuz yüzde ile ilgili hiçbir şey söylemediler. Bütün dünya için bu geçerli arkadaşlar. Ben e, geçtiğimiz iki hafta önce ağırlıklı önce Avrupa, sonra Afrika ve Orta Doğu, sonrasında da Latin Amerika ülkelerinin üç ayrı oturumda karşılıklı istişarelerde bulunduğu bir Futbol Hukukçuları Derneği'nin çeşitli avukatların söyleşilerini takip ettim ve meslektaşlarımın en fazla zikrettiği oranlar yüzde yirmi ile yüzde otuz indirimde anlaşmaktı. Tekrar edelim, burada yukarıdan gelen, kural koyuculardan veya tavsiye niteliğinde görüş bildirenlerden gelen bir karar veya tavsiye niteliğinde görüş yok. Fakat meslektaşlarımın zikrettiği oranlardan anlıyorum ki yüzde yirmi ile yüzde otuz arasında indirimler makul kabul edilecek uygulamada. Dolayısıyla e, futbolculara indirim talep edilebilir. Fakat indirimin hakkaniyet ve dürüstlük kuralına uygun olup olmadığı her bir sözleşme için tek tek bakılması gereken şeylerden. E, bu noktada da FIFA mutlaka kulüplere anlaşın diyor. Tek taraflı bir irade beyanıymış gibi davranmayın, dikte etmeyin, anlaşın, ülke hukukunu mutlaka uygulayın ve bu işlemi, bu indirim işlemini sporcunun e, olağan hayatını Normal şekilde, kendisine göre normal şekilde sürdürebileceği ölçüde lütfen tutun. Sporcunun hayatında esaslı bir değişiklik söz konusu olmasın. Ve bu indirim meselesini bir tek kişi için mi yaptınız yoksa genel politika olarak mı uyguladınız? Bunların hepsine bakarım diyor. Yine meşhur sorulardan bir tanesi gelmiş. Ee, bu videoda kısacık bir cevap buna vermek isterim. Futbolcu temsilciliği için e, T F F'nin lisanslama işlemi başlattığı ve o işin ne olduğunu sormuşlar. Lisanslama işlemi her zaman devam ediyor. Lisanslı futbolcu temsilciliği, futbolcu menajerliğinin aslında yasal adı arkadaşlar. Sınavın adı da buydu. Lisanslı futbolcu temsilciliği sınavıydı. Dolayısıyla lisanslama işlemi hala devam ediyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun sayfasında kimlerin lisanslı olduğunu, lisans numaralarını öğrenebilirsiniz. Aslında avukatlık için tam da marka vekilliğine biraz benzeyen bir sistem. Nasıl marka vekilliği için de ayrı bir uzmanlık sınavına giriliyor ve başka bir prosedürü var. Bunun için de aynı şey geçerli. Şu an bir sınav yok. Onu tekrar edebilirim sizler için. Ee, ilgilisi eğer varsa tam da böyle sanki teknik direktörlük vari bir e, kursa katılıp ardından çeşitli mülakatlarla bu lisansı alıyor. Fakat siz son ve güncel gelişmeler için lütfen federasyonla yazışın. Başvurularınızı ona göre yapın. Prosedürü son halini onlardan ve kurumsal olarak öğrenmenizi tavsiye ederim. Biz sporun hukukçuları on sorunuza çok teşekkür ederiz. Bir sonraki on soru on cevap videosunda görüşürüz.